Cenab-ı Hakk'ın bize ayetlerle söylemiş olduğu o sistem nasıl işliyor? Yani bak derken neye bakmamızı söylüyor? Nasıl bakmamızı söylüyor? Bakarken hangi açılardan bakıp da Rabbimizin varlığına ve birliğine ve sıfat ve esmasına dair delilleri görebiliriz? O sistematiğe bir beraber bakalım. Zeminin yüzünde ne demek? Bak, yeryüzünde dört yüz bin muhteliften ibaret olan, dört yüz bin çeşitten ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat envaının ordusu. Şu anda bu sayı milyonlarla ifade ediliyor. Milyonlarca ne Eşref? Tür. Bak, böcek ve bitki türleri. Bunlar böyle söylenirken şöyle geçmesin arkadaşlar. Evet abi, çok hayvan var. Kelebekler, böcekler, kuşlar, işte farklı farklı bitki çeşitleri. Böyle basit bir şey değil. Böyle sıradan geçmeyin. Bakın o sıradanlığı bozmak için nasıl ifadeler var. Zeminin yüzünde dört yüz bin muhtelif tayfeden ibaret olan bütün hayvanat ve nebatat, bitkiler envanın ordusu. Bil müşahede. Şuurumuzla bakıyoruz. Bize verilmiş akılla, beyinle düşünüyoruz. Bil müşahede, apaçık, bakın apaçık görüyoruz. Neyi görüyoruz? Ayrı ayrı erzakları. Ya kardeşlerim, karıncayla filin, zürafayla gergedanın, soluncan, solucanla mikroorganizmanın rızkı, gıdası aynı mı? İnanılmaz bir muhaliflik var değil mi? Zıtlık var. Ve milyarlarca canlı türü yaşıyor şu kainatta. Biz bunu görüyoruz. Hepsinin rızıklandırılma sistemi ayrı. Peki bildiğiniz arabalarda kaç tane yakıt sistemi var? Dizel, motorin, benzinli. Şimdi bir de ne var? Hidrojen, elektrikli var değil mi? Peki canlılardaki sistematiğin, o enerji alma sistematiğinin genişliğine bakın. Ben size bir olay anlatayım. Yani her zaman zeki bir insan değildim. Benim de böyle zekamı kullanamadığım dönemler oldu. İlk defa bir arabam olmuştu. Abim bana araba verdi. O arabamı ilk defa almanın heyecanıyla beraber benzinciye yanaştım. Benim yaşımda olanlar bilirler. O zamanlarda böyle şeyler yoktu. Pompalar arabayı tanımıyordu yani. Tabii arabayla gittim benzinciye yanaştım. Adam dedi ki normal mi süper mi dedi. Süper dedim. Altta kalacak bir tarafım yok yani. Doldurdu. yüz metre sonra benim arabadan dumanlar böyle bir saçma sapan hareketler yapmaya başladı. Durdum. Hemen abime dedim ki abi gel. Ne oldu dedi. Dedim benzin aldım dedim. Araba dedim haşat oldu, bir şey oldu anlamadım dedim. Ne aldın dedi. E süper dedim. Ulan mal dedi, bizim <laughs> araba dizel dedi.
Bak ne acayip bir şey. En şuurlu varlık bile bak altımdaki kullanılan arabanın ne ihtiyacı olduğunu, ne konması gerektiğine bilgi sahibi değilim. Peki mahlukat ne yemesi gerektiğini nereden biliyor? Veya da o mahlukata uygun rızıklar nasıl onun etrafında beliriyor? Yani biz şimdi çöle, ıssız ucaksız bir çöle gitsek birdenbire, bakın birdenbire kuru fasulye, yanında soğan, böyle bir bulgur pilavı, ortaya bir çoban salata birdenbire çıksa, e soruyorum şimdi, şaşırmaz mısınız? Allah Allah, tam mesela Murat Antepli, tam o Antep usulü yemekler. E Murat demez misin sen? Abi bu, bunları koyan beni biliyor herhalde ya. Yani beni bilmeden bu kadar damak tadıma uygun, bu kadar vücudumla uyuş, uyuş, uyum sağlayacak bir şeyleri koyamaz. E peki şöyle bakın bakalım kainattaki bütün böceklere, hayvanata, mikroorganizmalara kadar. Ya mikroorganizma da bir fil gibi besleniyor. Öyle değil mi? Fil nasıl besleniyor? Apayrı. Filin rızkı, rızkıyla mikroorganizmanın rızkı aynı mı? Solucan ne yiyor? Toprak yiyor. Ya toprak rızık olarak görmediğiniz bir şey. Bakın bambaşka varlıklar, bizim dediğimiz dışkıları, gübreleri yiyen varlıklar var. Herkese uygun bir rızık veriliyor. Devamı da ne diyor? Ayrı ayrı bu kadar milyonlarca canlının, bitkinin, böceğin, hayvanın erzakları, rızıklarını, devamına bakın. Suretlerini. Ya aklınız alıyor mu arkadaşlar? Atom denilen biz küçücük parçalardan oluştuk. Ne oldu? Atomlar bir araya geldi, moleküller, moleküller bir araya geldi, hidrojenler. Ne oldu? Bak şimdi biz birleşmeye başladık. Ne oldu? Hücreler, ondan sonra amino asitler, zartlar, zurtlar birleştik. İzliyoruz sahneyi. Ortaya hop tavşan çıktı. Sonra fare, kirpi, zürafa. Görmüyor musunuz bunları bak? Her şey bir sürü farklı farklı milyonlarca çeşit çıkıyor. Ya aynı malzemeden yüz on dört tane atomun bir araya gelmesiyle oluşan varlıklardan bahsediyoruz. Başka bir şey yok ki, ekstra bir dünyaya farklı bir madde sokulmuyor ki. İnanılmaz çeşitliliği görmüyor musunuz? Ben burada Eşref'i çıkartsam, bak bu kadar akıllı yazılımcı bilmem neci, kalem kağıdı eline versem, çiz desem kardeşim sana da bir ay müsaade. Kaç tane hayvan çizebilirsin ya? Ya o hayvanlardan haberi yok ki çizsin. Bilebileceği zaten inek var, köpek var, kedi var. Ama dünya üzerinde şu anda daha keşfedilmemiş yepyeni türler ortaya çıkıyor. Bizim aklımız, ilmimiz, zihnimiz bu kadar çeşitliliği algılayamıyor. Bir insan olarak bunun sayısını saymaya ömrümüz yetmiyor. Bu gözümüzün önünde bu ayrı çiz, şekil ve suretlere sahip. Ne gibi? E bakın şimdi gergedanın vücut sistematiğiyle bir karıncanınkisi aynı mı ya?
Hayretler içinde kalmıyor musunuz yani? Yani bir araba görüyorsunuz, değil mi? Kamyonla taksi, bilmem neyle farklı bisikletle motorun işleyiş sistemlerindeki düzeni, kaporta sistematiği, motor sistematiği, yürüme sistematiğinin ne kadar değişik olduğunu görüp takdir ediyorsunuz. Ya ne mühendislik diyorsunuz ya. Adama bak kardeşim, bu lastiği nasıl koymuş buraya diyorsunuz. Bu kaportayı nasıl yapmış böyle diyorsunuz, değil mi? Ya bu camı nasıl böyle aerodinamik yapmış diyorsunuz. Bu insanların yaptığı sanatı takdir edip orada mühendisliği, ilmi, arkasındaki o bilimi gören insan ama maalesef etrafındaki varlıkların üzerinde gözüken ilme göremiyor. Kör mü olduk, ne olduk biz ya? Şu anda hayretler içinde ölmeniz lazım. Bir kirpiyi gördüğünüz zaman, bir hamam böceğini gördüğünüz zaman, uçan bir sineği, bir sivrisineği gördüğünüz zaman, o kanatlarını açıp giden uçan uğur böceğini gördüğünüz zaman, bir martının uçuşu konusunda hayretler içinde kalmamız lazım. Baksanıza suretlerine ya, aynı atomlardan fil, aynı atomlardan sinek. Hadi bunu gel izah et tesadüfle. Bu tesadüf, bu rastgelelik nasıl bir rastgelelikse nasıl ortaya muhteşem sanat eserleri çıkartıyor. İnsan aklının, idrakinin alamayacağı bir teknolojik varlıklarla karşı karşıyayız. Yarasadan yunus balığına, balinadan değil mi küçük istakozlara kadar bir düşünün lütfen. Bunların vücut yapıları normal mi ya? Bunların rızıklarının böyle her birisine ayrı şekilde verilmesi normal şeyler mi? Devamı, silahları, kendini savunma sistemleri var mı? Ya bu nasıl bir atomsa, nasıl bir rastgelelikse hepsine ayrı bir suret, bir şekil, bir elbise giydiriyor. Bu tesadüf, bu rastgelelik. Onlara ayrı ayrı rızıklarını veriyor hiç karıştırmadan, şaşırmadan. Ve onlara aynı zamanda kendilerini savunabilecek silahlar da veriyor. Yani aslan denilen bir şekli oluşturuyor bu rastgelelik, tesadüf. Ona dişler, pençeler, o vücudu taşıyabilecek bir kas ve sistemi, o kas sistemini devam ettirebilecek büyük bir kalp. Ne tesadüf değil mi? Neler yapıyor şu tesadüfe bakın. Elbiseleri, e bakın şimdi kuşların kanatlarındaki o düzene bakın, kelebeklerin güzellikli kanatlarındaki güzelliğe bakın. Ya bir tane dandikten bir gömlek giyiyorsun, on saat bakıyorsun, doğru mu? Lan diyorsun nasıl olmuş? Lan nasıl olabilir lan bu basit bir şey işte. Yani kelebeğin kanadındaki güzelliği görmeyen adam gömleğin üzerindeki güzelliği takdir etmeye çalışıyor.
Ya soruyorum, siz görmüyor musunuz kuşların o rengarenk elbiselerini, o muhteşem renklerin uyumlarını, o gagasıyla ayağının bile o inanılmaz renklerin bir araya getirilip ortaya çıkmış harikulade sanat eserleri olan o kuşları görmüyor musunuz? Ne diyor buna ateizm? E tesadüfen rastgelelik, işte bunların bunda buna bunda bunda denk gelmesiyle oldu. Oldu canım. Lan geri zekalı olmak lazım böyle bir şeyin tesadüfen ve rastgelelikle ortaya çıkmasına inanabilmek için. Kur'an niye bize bakın diyor, anlıyor musunuz kainata? Bak devam ediyor. Sonra talimatları. Ne demek talimat? E Eşref kardeşim, bunların her birisinin dünyada ayrı bir vazifesi var mı? Şimdi solucanlar olmasa ne oluyor biliyor musunuz solucan? Toprak havalanmıyor. Toprağın içerisindeki gübre sistematiği çalışmıyor. Toprağı solucan inanılmaz bir gübre, şey, gübre haline getiriyor. Ve en değerli gübre hangisi biliyor musunuz? Solucanların ürettiği gübre. Hatta sırf bununla ilgili bir sanayi var şu anda. Yani solucanları toprağın içerisine bırakıyorlar. Sonra bir müddet sonra o toprakları gübre olarak satıyorlar. Allah Allah, ne acayip tesadüf değil mi? Rastgeleliğe bak, bir anda bak toprak için ne kadar lazım olan bir hayvan toprağın içinde birdenbire tesadüfen rastgele ortaya çıkmış. Ne kadar ilginç değil mi? Ateizmin zekasına bakın. Acayip bir şey, göremiyorlar. Peki bu talimat, solucanda bir talimat var. Bak gelmiş bir şey yapıyor. Tavuğa bakıyorsunuz, o bir şey yapıyor. Değil mi? Mikroorganizmaya bakıyorsunuz bir şey yapıyor. Mikroplara bakıyorsunuz bir şey yapıyor. Bütün canlılarda var. Yani hiçbir canlı alelade, gayesiz, amaçsız değil ki, bir programı dahilinde hareket ediyor. Arı ne yapıyor? E kardeşim bal yapıyor. Bak bu basit bir sistem değil ki. Karıncaların taşıması, sıhhiye memurları gibi. Bak bütün varlıklardaki çürümüş şeyleri kaldırıyorlar. Kurtçuklar. Sevmiyorsunuz belki değil mi? Kurtçuklar. Hani birisi bir hayvan öldüğü zaman kalan cenazesini ortadan kaldıran o sıhhiye memurları, temizlik işçileri, köpek balıkları, korkuyorsunuz. Niye korkuyorsunuz değil mi? Denizlerin içerisindeki o kalmış leşleri temizliyorlar. Onları alıp yiyorlar, yok ediyorlar. Sanki bir süpürge makinesi gibi. Bakın talimatlarına bakın bunların. Yani bir vazife görüyorlar, bir iş yapıyorlar. Bunları müşahede ediyor musunuz? Ediyoruz. Bak tesadüfe nasıl denk getirmiş bütün sistemi bu kainatın muhteşem işleyişi içerisinde. Görüyor musunuz o yüz on dört tane atomun bir araya gelerek neler oluşturduğunu, şu tesadüfe bakın. Ateizmin ne kadar çürük ve mantıksız temeller olduğunu anlamanız için söylüyorum. Bitiriyorum, az kaldı. Ve kemali mizan ve intizamla, ne demek? Kusursuz bir ölçüyle, muhteşem bir düzen içerisinde hiçbir şey unutulmayarak.
Bu önemli. Hiç unutulmayarak, hiçbirini şaşırmayarak bir surette tedbir, terbiye etmek ne demek? Bütün varlıkları da aynı alan içerisinde yaşatabilmek. Ya şurada arkadaşlar örnek veriyorum, burada varız bin kişi diyelim. Ya şu bin kişi şu dershanede yaşayacağız desek, bak burada kalacağız, uyuyacağız. Burada ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Buradaki yemek düzenini herkesin yöreseline göre vereceğiz desek canımız çıkardı ya. Ayarlayamazdık. Ulan ben onu tuzlu sevmiyorum. O onu biberli sevmiyor. Bilmem ne. Şurada düzeni tutturamazdık. Bakın kainatın içerisindeki o muhteşem ekosistem dedikleri Cenab-ı Hakk'ın muhteşem rububiyetinin tezahürüne bakın. Nasıl detay detay, hiç unutmayarak, hiç şaşırmadan vakti vaktine nasıl veriyor? Ben size bunu anlatmıştım yıllar önce, belki bir daha anlatayım yeniler için. Benim kızımın bir tane balığı vardı. Ab, am, şey, abim vermiş. Bu balığa, biz balık bakmayı bilmiyoruz. Belli bir miktarda balık bak- bakanlar bilirler. Belli bir miktarda az bir yem vermen gerekiyormuş. Benim kızım da o zamanlar ufak, şefkatli olduğu için ne yapmış tahmin ediyorsunuz? Yani vereyim yesin yani hani. Ne olmuş? Bir geldik biz, bizim balık şişmiş, ters dönmüş duruyor. Diyoruz ki ne yaptın kızım? Hiç. Yem verdim sadece diyor. Biz de abimi arıyoruz. Abi evet ya balık öldü, şişmiş, nasıl duruyor diyor. Anlatıyoruz. O da ilgili böyle. Ne kadar yem verdiniz diyor. <laughs> Benim kız diyor ki bir avuç verdim. Biz dikkat edin, çok yem vermekle öldürmüşüz hayvanı. Bak evimizdeki bir tane balığın o yiyeceği rızkı ölçülü vermek zorundaymışız. Milyarlarca balık nasıl bu ölçüyle besleniyor bir düşünün. Ya işte üstadın anlattığı bu. Hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, kemali nizam ve intizamla onların ihtiyaçlarını an be an, vakti vaktine tam alması gerektiği şekilde vermek. Kardeşlerim, kainatta insan aklını hayretler içinde bırakacak muhteşem bir işleyiş, kusursuz bir düzen içinde gerçekleştiriyor. Otur kardeşim, otur. Bunu göremezseniz körsünüz demektir. Bu gözde değil, akıl körü demeksiniz. Akıl körü olmuşsunuz yani. Artık akıl iptal olmuş. Evet, bu öyle bir sikkedir ki hiçbir şüphe kabul etmez. Güneş gibi parlak bir sikke-i vahid-i ehattır. Yani Allah'ın bütün varlıkların üzerine ve bütün varlıkların işleyişin üzerine koyduğu bir birlik damgasıdır. Benden başka ilah yok demesidir.
Şimdi apaçık. Hadsiz bir kudret. Sınırlı bir güçle bu işler yapılabilir mi? Hadsiz, muhit, sınırsız bir ilim, her şeyi bilmeyen her şeyin her şeyle alakasını, ihtiyacını bilebilir mi? Bakın kainatta birbiriyle alakadar olmayan hiçbir şey yok. Ve bu alakadarlık yüzde yüzlük derecesindedir. Demek ki bir şeyi kim yapıyorsa her şeyi o yapıyor demektir. Yani havayı yaratan suyu yaratandan, suyu yaratan kertenkeleyi yaratandan başkası olamaz. Güneşi kim yarattıysa bütün bitkileri o yaratmıştır. Önemli, atomu kim yarattıysa bütün kainatı o inşa etmiş demektir. İşte hadsiz bir kudret ve muhit bir ilim ve nihayetsiz bir hikmet sahibinden başka kimin haddi var ki o hadsiz derece harika olan şu idareye karışsın? Görmüyor muyuz bunu? Görüyoruz değil mi? Kısa bir tefekkür ettik. Biraz daha bakın bilim dünyasında belgeseller anlattıklarına, hayretler içinde kalacaksınız. Benim anlattıklarım ne? Çok cüz'i bilgiler. İşte çünkü şu birbiri içinde grift olan envaları, bu çeşitleri, bitkiler, hayvanlar, insanlar, mikroorganizmalar, canlılar, bütün cansız varlıklar. Dikkat edin ne diyor bakın. Hangisinin başka kimin haddi var ki o hadsiz derece harika olan şu idareye karışsın? Çünkü şu birbiri içinde grift olan envaları, milletleri, umumunu birden idare ve terbiye edemeyen, onlardan birisine karışsa elbette karıştıracak. Kusursuz bir ilim, kusursuz bir kudret olmadan bu kusursuz işleyişi neyle izah edebilirsiniz? Hangi tesadüf, hangi rastgelelik? Bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Acayip. Halbuki haydi çevir gözünü. Bak kainatın sultanı söylüyor. İnsana yarattığı ve o yarattığı onun varlığını inkar eden insanlara söylüyor. Haydi çevir gözünü. Bak en küçük bir kusur görüyor musun? Apaçık. Her noktada, her zerrede, her işleyişte Allah kendi varlığını gösteriyor. Halbuki bu sır ile hiçbir karışık alameti yoktur. Demek ki kainata başka hiçbir parmak karışmıyor. Peki ne anladık buradan? Demek ki gözlem yaptığımız zaman, kainattaki varlıkları gözlemlediğimiz zaman, kainatın işleyişine baktığımız zaman Neyi göreceğiz? Apaçık bir şekilde Allah'ın varlığını, birliğini, sıfat ve esmasını göreceğiz. Bunu tesadüfe havale edip rastgele oluştuk diyenlerin de ne kadar geri zekalı olduğunu göreceğiz.